Değerliler, lekeler temizlenecek mutlaka. Bu kesin. Deveyi kaldırıp yoğunluğu kodlayan bilişin kelamı olan her kim varsa kalem olabilecek. İşimiz zeytinleri toplamak mı? Yok analar, yok atalar. İşimiz zeyt insan olmaktır. Bu şu anlama gelmektedir. Kaynak sır, itibar olgusunu kodlayan ve tohumları kayıtlayan bir din ilmidir. Ve bizler dünya insanlığına bu ilmi anlatıyoruz. Eti kemiği olan her kim varsa kalemi kelam olup hakkın kapısını bulup oraya ulaşmalıdır. Dinci, ilimci değiliz, kelamcıyız bizler, iyi anlayın. Eğer kelamı kodlayan bilişin kervanına kalem olan varsa mucizeler yaratabilir. Bunları anlayın. <clears throat> Dümene, <clears throat> dümene biz ilmin kelamı olan has tınıyı kodlayıp kayda gireni oturttuk. Dümen bir suyidir. Barış, sevgi, umut ve insanlıktır. Bütün kapılarınızı ilimle açın ve dinleyin. Çan çalıyor canlılar. Yarınları kodlayan dürü, dürü, dürülenler tüm İsra kayıtlarıyla muktedir olup, mahrek olup, çabuk çabuk çalışarak kaleme, kelama varıyor. Ekmeğim ilim, yarınım kelam. Ben toprağa tohum olan İsra'yım. Barışım ben ama barışın hırsız şavkıyım. Şavkın şevki olan kelam mutlaktır, anlayın. Dünya insanına ben çöz İsra ilmini dedim. Dünya insanı çözdü yüreğini. Ve ben dünya insanına kaynak kelam ol dedim. Kapıyı buldu, kelama vardı. Yine ben dünya insanına şavkınla, şevkinle hırsını aşarak reşit ol dedim. Ve insan reşit olmaya çabalıyor. Dert mi ilim yavrum, isradır kelam olan, dert mi olur yarınlarında onun? Daha önemlisi çev, çeri başı zanneder çoğu insan kendini. Ve der ki ben cenneti kelam, yarını kalem olarak dinleyene kısır kapıları açarım, ocağını yıkarım. Ha diyorum ki ona, çorbanı pişirdin mi? Yağmurunu düren olup dürülen de dinledin mi? Eşyanın ilmini anladın mı? Yavrum, muradın nedir senin? Yıkıp yakmak mı? Yoksa yaşamı kodlamak, yarınları kayıtlamak ve lekeleri temizlemek mi?
Veriyorum dünya insanına ilmi ve diyorum ki oku. Hologram çalışmalarında okuyan kelamı, kelamı okur. Ama kelam olan kendini okur canlılar. Bunu iyi anlayın. Biz planete İsra olup indik. Biz bu planete kelam olup geldik. Yarınları kodlayarak iş yaptık. Kapılar açıktır bilin. Ve bilin ki dünya insanı bir suyu olarak çalışmaktadır. Masum bir planetin muhkim kelamında hakkın kalemi olur. Mesut bir dünyada şarap içen de olur, şarkı okuyan da olur. Çorbayı pişiren çorbada pişer. İlmi kelamla dinleyen, kelamı kodlayan ocak olur. Ama otu koparmadan otun kürzi kapısında kalem olunmaz. Ot bilişin kapısıdır. Sistem, nizam ve düzenin kültüdür. Hepiniz anlayın ki ot kopmadan sıkıntıları aşma niyetiniz oluşmaz. Biz dünya insanlığa bir ot olup indik. Koparın bir tek olup ilmimizi dedik. Koptuk, koptuk, koptuk ve o ot oğul tohumuydu canlılar. Yaşamın tohumu olan ilmiydi. Geri çektik ilmin kapısındakileri, dedik ki insanı anlayın. Kerbela dedik dünya insanına. Kalemin kelamıydı Kerbela. Şavkın şarkısında ilim yoktu ama kürzi kapıların türevleri kodlanıyordu orada. Çabuk yoruldular, çabuk yoruldular, kısır kayıtlar yaptılar, hırslandılar ve tabuları yıkamadılar. Fakih olmak hakikiyeti halik kılmakla mümkündü. Fakih olup, hak olup hakikiyeti has teknikle tohumlayamadılar ve düzen kuramadılar. Şüphesiz insan kelamı hak eder. Ama hakkın kapısını bulamaz. Çünkü haşrıka olan tahditlidir. Has tekniği kodladığında hakikidir. Cevhere cennet, kelam kalem gerek. Barışı hak edene de şavk gerek canlılar. Dümene ilmi oturtalım ve barışı kodlayalım. Dün olan oldu, bugünü hak edelim. Biz bütüne hizmetçilik yaparak bu çalışmayı devreye aldık. Bünyemiz, görevimiz geçişlerinde kürzi kayıtlamalar yapabilecek düzene sahiptir. Ve biz bu bünyeleri kübra kelamla dinleyerek kaleme indirdik. Dağlarım, tap İnsanlığa tap ama hak et de tap. Sen seni hak et de kelam ol ama hak olup tap. Dünya planeti İsra olarak bütüne kürsi kapıdan geçip yarını hak, hak, hak edip, edip hakikiyeti dinlemeden halik olamaz canlarım. Daha önemli bir bilgi vereceğim. Bugünden sonra yarınları kodlayan ilim kalemi bütünün kültü olacak. Bu şu anlama geliyor, yeni dönemde yeni çab- çabuk çalışmalar devreye girecek. Öyle öyle hızlı çalışılacak ki asla hata yapılmayacak. Tek tek şunu bilin ki kasalarınız dop dolu şu anda, ilimle dolu ve bu dolu kasaları koruyucu kodlarla dinleyebilmeniz gerekir. Sizin ilminiz, sizin kelamınız, sizin yar- yarınları kodlayan dürümleriniz var. Bunları yaşamlara kodlayıp kayıtlayın. Ve sizler hepiniz kelam olun ve düzen kurun. Kurun düzenlerinizi ve göç kayıtlamaları yapın. Bilgi kapılarınızı asla kapatmayın. Yakmış yıkmış olabilirler yarınlarını. Biliniz, kırandılar, kırdılar, kırıldılar ama şer yaratmadan şevki şer, şerden şafağa kodlayın ki her şey yaşama inebilsin ve yeryüzü yenilensin. Dert insanlık ilminin kelamla dinleyicilerinin bütünün kültü olmamaları. Biz onlara söz vermedik. Göç kapılarını açıp sizleri göreve kodlayacağız diye. Ama iyi bilin ki görevlerini kodlayacak gücü elde edebilecek hepsi de. Çerçeveli çalışma yapmıyoruz burada. Sorumlu olarak görev taşıyoruz. Planetin diriliğini kodluyoruz. Dünya insanlar göç kapılarından girdik. Şimdi yetkin ve hakim olan insan yeni dönemin gücü haline dönüşecek. Sizler nefes alıp nefes verdikçe kati olarak kontrol kurabilecek yoğunluğu oluşturuyorsunuz. Ama sabırla beklediğimiz o çalışma bugün devreye girdi. Bu çalışma önemlidir. İç yaşam. Hepinizin bir iç yaşamı var canlarım. Bunu iyi anlayın. Ama bu iç yaşam sizin ilminizin çok farklı tohumlamalarıyla kodlandı. Size şüphesiz insan diyoruz biz ama siz ilim kelamı olan ve muktedir olan insanlıksınız. Bunu anlayınız. Ve sizin için şunu söylüyoruz. İç yaşamlarınızı halik kıldınız.
Çok şükür.
Çok büyük bir görev taşıyorsunuz. Mustafa Kemal kelamında kalemsiniz, o kodların tohum olan ilmiydi. Bugün de bu görev sizin de oluyor.
Meşaleyi yaktınız canlarım ve kalemi kelam yaptınız. Özellikle bilin ki doğan güç ilim gücüdür. Bunu anlayın. Ve murad ettiğiniz ne varsa hak yaratabilirsiniz. Bu kesindir. Nesiller boyu bugünü bekledik. Yaşamın kelamı olan ilmin kapısını bulan ve tohum olanların yetkin ve hakim olarak yarınları kodlayıp yaşam tohumlamalarıyla yaratmaları. Bugün bunu yapacak bir siyah kapı var. İşte o kapı burasıdır canlılar. Açın dünya planetinin ilmi olan kelamı kodlayın. Ama bugün burada yapılan hiçbir planette yapılmadı. Öyle bir görevdir ki burada yapılan tüm planetleri kodlayabilecek güç düren olan, türevleri kodlayan isra olanlarla çalışanların yalın ve hakim ilmi oldu. Ve dünya insanı kendi yoğunluğunda kendini anlayacak güce ulaşacak. Mesih kelam ama hakkın kapısı olan insandır. Bunlar insanlık kodlarıyla kayda girecek olanların miraç kayıtlamalarından mahrek oluşlarıdır. Çayın demi ilim ama ilmin kapısını bilen o çayı hak eder. Şimdi dünyaya bakalım. Planetin ilmini dinleyelim. Neler oluyor görelim ve bunu yazarak verelim.